Merhaba arkadaşlar, Nilberk'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gün masalarınızın baş tacı olacak yoğurtlu, yeşil mercimekli, garnitürlü erişte salatası tarifi vereceğim. Salata için malzemelerim: bir kase erişte, bir su bardağı haşlanmış yeşil mercimek, bir kase süzme yoğurt, bir kase normal yoğurt, bir kase garnitür, beş altı adet doğranmış kornişon turşu, bir kase konserve mısır, bir diş sarımsak, dört yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı dolusu mayonez. Salatamın yapımına erişteyi pişirerek başlıyorum. Tencereye sıvı yağ ekleyip erişteleri de ekledikten sonra hafifçe kavuruyorum. Kavrulan eriştelere suyunu ekleyip tuzunu attıktan sonra pişmeye bırakıyorum. Erişteler suyunu çekinceye kadar pişirmeye devam ediyorum.
Eriştem pişti. Şimdi ise yoğurtla karıştıktan sonra yoğurdun ekşimemesi için erişteyi soğumaya bırakıyorum. Erişte soğurken ayrı bir karıştırma kabına süzme yoğurt ve normal yoğurdu ekleyip biraz su da ekledikten sonra iyice çırpıyorum. Sonrasında sırasıyla tuz, sarımsak, mayonez ve soğumuş olan erişteyi ekleyip iyice karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra yeşil mercimek, kornişon turşu, garnitür, mısır ekleyip iyice karıştırdıktan sonra salatam servise hazır.
Ben üzerini mısırla süslemeyi tercih ettim. Siz de dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bu tarz videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.